Kıymetli basın mensupları, bugün İstanbul'un göbeğinde, Şişli'nin merkez bir mahallesinde, merkez mahallesinde yine bu ranta ve vurgun düzenine talana dur demek için bir aradayız. Yıllardır devam eden bir süreç. Bizler kentine sahip çıkan insanlar olarak elbette Şişli'nin, İstanbul'un kalbine çakılmaya çalışılan bu hançere hep birlikte dur demek için yine mücadeleye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından rezerv alan olarak ilan edilen karşımızdaki alanda halkın barınma hakkını, kentsel dönüşüm hakkını, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını hiçe sayan bir anlayışla onlarca katlı yeni rezidanslar inşa edilmek istenmekte. Fakat hemen yanı başında yaklaşık 15 bin insanın yaşadığı İstanbul'un kalbi dediğimiz bir mahallede insanlar 50 yıllık, 60 yıllık binalarda kentsel dönüşüm sağlayabilmek için ekonomik şartları nasıl sağlarız düşüncesiyle farklı çareler aramaya çalışıyorlar. Ne yazık ki bütün bu insanların Şişli'nin, İstanbul'un dönüşüm için elde edebileceği imkanlar birkaç avuç rantçıya teslim ediliyor. Yıllardır İstanbul'a ihanet edenler, kente ihanet edenler bu ihanete durmaksızın devam etmek için farklı yöntemler geliştiriyorlar. Bu yöntemler tabii sadece işte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bugün ilan ettiği ve inşaatının devamı için adeta müteahhitle ortak çaba sarf ettiği süreçlerle sınırlı kalmıyor. Günlerdir, aylardır çeşitli hukuki uygulamalarla, hukuk maskesi altında hukuksuzluklarla, siyasi el atmalarla karşı karşıyayız. Elbette bu siyasi el atmaların, hukuksuzlukların neden bizlerin başına geldiğini, neden Cumhuriyet Halk Partili belediyelere kayyum atanmaya çalışıldığını, belediye başkanlarımızın neden içeri alındığını, meclis üyelerimize neden haksız ithamlarda bulunulduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Çünkü iktidarın yıllardır süren talan politikasına, çökme politikasına, ihanetine Şişli Belediyesi gibi sosyal demokrat belediyeler, halkçı belediyeler her zaman için dur dediler. Bu inşaata da dur diyoruz. Halkımızla beraber el ele kol kola Şişli Belediyesi de burada denetimden doğan bütün hukuki ve idari hakkını kullanarak elbette bu inşaatın ilerlememesi için gayret gösteriyor. Bütün bu kentine ve geleceğine sahip çıkan insanlarla birlikte. O yüzden zaten hedefler, o yüzden Şişli Belediyesi gibi diğer bütün ilerici ve sosyal demokrat, halkçı belediyelerin hepsi hedef oluyor. Dolayısıyla bizler halkla birlikte bütün Şişli halkı, İstanbul halkı bugün burada sesimizi tekrar yükseltiyoruz.
Bütün bu talana, çökmeye, rantçılığa karşı dur demek istiyoruz. Ve bugün itibarıyla da bu mücadelemizi daha da yükseğe çıkararak sonuna kadar, sonuç alana kadar devam edeceğimizi tüm halkımıza duyuruyoruz. Ayrıca halkımızdan da bu mücadeleye destek olmalarını rica ediyoruz. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.